5 dakika içerisinde şey şey dakika da. süre veriyoruz 5 dakika içerisinde Doğruca sınırlarınıza gidiyorsunuz Bizi tehdit etmeniz de suç değil mi? Yavrum bak yanlış yapıyorsunuz Yanlış yapıyorsunuz Asla <laughs> ve asla Bunun, <laughs> bunun yapılacak yeri burası Baba Hocam ne yapıyorsun? Buradaki savunalım. Evet, hakkımızı savunalım. Yavrum bak ben yanlış yapıyorsun. Şey. Doğrusu nasıl yapalım? Doğrusu evet. Yavrum. Bilmem ne? Evet. Bak Şimdi net söylüyorum size. Evet. Net olarak her şey ki zaten şu anda şey şu anda yapılan herhangi bir şey varsa bunlarla yapılacak bir şey. Ama siz şu anda bunu yaparak yanlış yapıyorsunuz. Kanka kimse kalkmaz. Oğlum siz Benim için yok. de benim birisi bir grubu toplam üç takımın yetki Doğru